Dur. Sonra çek.
Ben alayım, alayım ben.
Sen benim sağıma geçsene. Sağıma geç.
Ben senin üstüne çekerim, sen merak etme.
Yok, elin...
Değerli konuklar, sevgili misafirler, Nilay ile Berkecan kardeşlerimizin nikahı için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle genç çiftlerimizi bu akşam yalnız bırakmadığınız için, mutlu günlerinde yanlarında olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Değerli konuklar, Nilay ile Berkecan biraz sonra evlenecekler. Birlikte yeni bir hayata, yolculuğa çıkacaklar. Her zaman olduğu gibi en büyük duamız, en büyük temennimiz hep mutlu olsunlar. Allah onları hiç ayırmasın. Doğacak çocukları sağlıklı olsun, başarılı olsun. Kendilerine, memleketlerine, ülkemize hayırlı evlatlar olsun. Şunu da her nikahımda ifade etmek istiyorum. Sevgili Nilay. Düğünlerde özellikle kız tarafı, kızımız evden çıkıyor denir ya halk arasında. Böyle anne babası biraz hüzünlenir, kızımız evden çıkıyor diye. Hiç öyle düşünmesinler. Kızınız evden çıkmıyor, aksine bir evladı daha oluyor. Aynı şey oğlan evi için de geçerli. Şarkıdaki gibi oğlan bizim, kız bizim misali. O yüzden tebrik ediyorum. Şahitlerimiz burada. Emine Betül Zeybek, hoş geldiniz. Zafer Güvensoy, hoş geldiniz. Şahitlerimiz burada ama en büyük şahitler siz değerli konuklarımızsınız. Sizlerin müsaadesiyle nikahımıza geçmek istiyoruz. Nikahımıza geçmeden önce sevgili Nilay, sevgili Berkecan, hemen öyle nikaha geçmek yok.
Şimdi şahitlerimiz burada. Siz buradasınız. Ben buradayım. Arkadaşlarınız burada. Misafirleriniz burada. Öncelikle tabii bu akşam havuz çok kalabalık. Geçmişe dönük çok güzel birliktelikler biriktirmişsiniz ki yoğun bir kalabalıkla sizi yalnız bırakmamışlar. Tebrik ediyorum. Peki bu kalabalığı, bu arkadaşlarınızı, misafirlerinizi, beni, şahitlerimizi nasıl topladınız? Bir araya getirdiniz bu akşam. Yani sizin geçmişe dönük bir hikayeniz var, değil mi? Nasıl tanıştınız? Kim kime evlilik teklif etti? Ne oldu da biz bu akşam buraya geldik? Konuklar da merak ediyordur. Böyle ikişer cümleyle o tatlı hikayenizi anlatmanızı istiyoruz. Berkecan, senden mi başlayalım?
Biz Nilay'la zaten liseden beri tanışıyorduk. Sonra görüşmemiz tabii üniversite girince araya bir takım uzun soğukluk oldu ama yıllar sonra tekrar konuşmaya başladığımızda çok fark ettik. Sonra görüşmelerimiz daha da sıklaştı. Bir takım zorluklar atlattık. Tabii ilişkimiz de güçlendi öyle olunca. Hamdolsun şimdi bu güzellikleri de beraber paylaşıyoruz yani.
Nilay doğru mu söylüyor Berkecan?
Pek zorluk olmadı aslında. Çok mutlu geçirdik. <laughs> Çok mutluydu. 2 yıldır birlikteyiz. En sonunda evleniyoruz. Mutluyuz. Teşekkür ederiz gelenlere, bizi sevenlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz. Bir alkış. O zaman iyi ki evleniyorsunuz. O zaman başlıyorum ben de. Tamam. Sayın Nilay Başaran, Sayın Berkecan Alemdar, evlendirme memurluğumuza müracaat ederek evlenme isteğinde bulundunuz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel haliniz olmadığı anlaşılmıştır. O halde davetlerimizin ve şahitlerimizin huzurunda soruyorum. Sayın Nilay Başaran, hiçbir tesir altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Berkecan Alemdar ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet!
Tebrik ediyoruz. Sayın Berkecan Alemdar, hiçbir tesir altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Nilay Başaran ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet, istiyorum.
Gel bir dünya kuralım. Başka kimse
Berkecan, Nilay daha hızlı evet dedi. Ben bunu kabul etmiyorum.
Evet. Evet, doğru. Kabul etmiyorsun.
Evet diyorum ben de o zaman.
Tebrik ediyoruz. Şimdi oldu. Sayın Emine Betül Zeybek, Sayın Zafer Güvensoy, sizler de tanıklık ve şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Tebrik ediyoruz şahitlerimizi de. Şahitlerimiz evet dedikten sonra, sizler evet dedikten sonra, böylesi güzel alkışlardan sonra ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiye istinaden Çan Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.